Başlattım.
Oğlum hadi okula götüreyim seni.
Tamam anne.
Gel.
Gidelim.
Gel.
Geldim ben. Çantamı almadım.
Gerek yok, bugün zaten karne günü.
Doğru.
Ben arabayı şurada. Sen bekle burada, ben otoparktan arabaya geç. Sen bekle.
Tamam.
Hı, tamamdır.
Tabletimle Brawl Stars'a gireyim.
Bin oğlum.
Biliyor ar arkaya mı?
Ne binme? Arkaya bin.
Öyle.
Arkaya bin. Tehlikeli.
Uf ya Brawl.
Emniyet kemerini taktın mı?
Evet anne taktım.
Birazcık uzun okulun. O yüzden şey.
Tamam. Uf ya. Şu YouTube'a bakayım da. Musab video atmış mı? <gasps> Video atmış, yeni video. Like like like. Abone oldum. Çok iyi izleyeyim. Oha. Video başladı. Uf ya. Giyeyim. Anne okul neye okusak?
Bak. Bekle oğlum, ben kapıyı. Tamam oğlum, geldik okula.
Tamam anne, ineyim şöyle. He.
Hayır, bu kadar değil.
Aa, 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 yardım edin. Anne. Anne.
Oğlum, oğlum. Hayır, çıkamıyorum arabadan. Hayır, hayır. Oğlum.
Anne. Anne. Aa! Arabayı üstüne kafamı soktular şerefsizler.
Geliyorum lan, bittiniz siz.
Elaya tabletimi ama şu şu fişim. Hadi. Ya. Ya niye alıyorlar şerefsiz?
Oh, kaza yaptım, hayır. Ah. Burası neresi? Hastanede ben. Hastanedeyim. Neyse. Eve gideyim. Şu çocuğun yerini öğrenmem lazım. Oğlum, oğlum. Neyse.
Ya siz bir dakika. Ben şerefsiz.
Oğlumun tabletini, tabletindeki konuma bakıyorum. Demek oradasınız. Şimdi siz bittiniz. Kimse benim oğlumu yakalayamaz. Öldüreceğim hepinizi.
Tableti şu attılar şerefsizler.
Tabletin bağlantısı kesildi. Bir dakika. Lan.
Ya bak çocuk.
Hey sen! Bırak lan oğlumu.
Bak çocuk. Sen beni küçük bir savaşçı bir çocuk mu sandın? Aa! Gel lan.
Niye getirdiniz lan beni? Verin lan oğlum. Mafyayım oğlum ben. Ver ver.
Ben de mafya çocuğum.
Bakın şu anlık gidiyorum. Geri geleceğim. Sırf kalabalıksınız diye.
Anne var mı şey iki kişiler? Ebe ebe Emre kaldı. Allah belanı. Abi.
Neyse bunu diyeceğim.
Abi bokunu yiyeyim abi. Abi bokunu yiyeyim sikme. Abi bokunu yiyeyim. Ne bileyim siz şuraya bokunu yiyeyim. Sıç. Sıç. Sıç bokunu yiyeceğim. Bak. Aa, başım oluyor. otuz beş ev yapılıyor. Aa, başım. Siz siz şerefsiz evlatlı. Tövbe estağfurullah. Ağzını kötü konuştu şerefsiz sensin. Küçük seni anandın lan. Güneş kaplumbağa senin babandır lan. Keltoş kafayı senin kardeşindir lan. O da doğru. Bir de beni boşuna kaşımaya çalışma. Ben şimdi tanıyorum ha. Senin şu diğerleri Muhittin. Senin adın Osuruklu Osman. Boğaz, Boğaz. No otuz beşe ev yap. Gerizekalı. Ya abi şerefsiz misin ya? Yeter ha. Bak. Bak baksana ben, ben sana daha karşıyım. Sen beni nasıl taşıyabiliyorsunuz? Ben kırk beş, ben kırk beş kiloyum ha.
Bak polisi.
Benim babam kaç kilo söyleyeyim mi? yüz kırk iki kilo benim babam. Kardeşim ise doksan dokuz kilo.
Aha enayi kurası. İçim alamıyorum. Alamıyorum. Al Üf. Var mısın lan, burada siyah var. Şöyle kap. Hı, bunları hangisini öldürebilirim? Bakayım şöyle. He. Bunları şunu öldürebilirim. Buraya bakın lan. Vallahi bak. Benim adım ne söyleyeyim mi? Benim adım Bomba, soyadım ölüm lan. Hayırdır birader?
Delirtmeyin lan beni, patlatıyorum lan.
Ay benim ismimi söylesene bunlara. Benim adım Bomba, soyadım ölüm ulan.
Muaz banlama yok.
Yes. Buraya bak lan sen şerefsiz.
Çok söyle bana kaldı.
Balık, Muaz balık kaldır. Hadi hadi oradan yandan yandan. Basın gidin. Bir daha bana bulaşmaya çalışmayın. Hepsi bana nasıl bir sen de?
Bu da video kapat, video çekmiyor.
Hayır.
Muaz!
Bu sohbeti kapatayım.
Başka bir şey oynayalım. Burak Emre'yle.